Sizlere e, çok eskiden anneannemden öğrenmiş olduğum fincan böreğini yapacağım. Fincan böreğimizin malzemeleri: bir tane yumurta, yarım çay bar, e, yarım su bardağı süt varsa, yoksa suyla da yapabilirsiniz. Yarım e, su bardağı su, e, tuz, bir cimcik tuz, iki bardak un. Yalnız bir buçuk bardağı normal un, yarım bardak kepekli köy unu koydum ben. Bir buçuk bardak normal un, yarım bardak kepekli un. Çok lezzet veriyor böreğe. Hemen bir yumurtamı kırdıktan sonra yarım su bardağı sütümü, yarım su bardağı da suyumu koydum. Birazcık tuz döktüm. Elimle bunları böyle. Şimdi yağda kızartacağımız için bunu anneannem derdi ki yağ emmemesi için nasıl söyleyeyim, şöyle bir avuç dolusu diyeyim, iki çorba kaşığı yağ. Şimdi unumu ilave ediyorum. Alacağım unu. Çok az bir un daha istiyor bu. Yumuşak bir hamur olacak. Bu yumuşak da gayet yumuşak bir hamur oldu. Hemen un şey yapıyorum yapışmasın diye.
Benim anlattığımı.
Nemli bezle bir on beş dakika dinlendirin. Zamanınız varsa yarım saat dinlendirin.
Haydi.
Hadi açtım.
Açtım. Bir saniye geri gidiyormuşuz.
Fincan böreği efendim böyle turbo araba jiplerin üzerinde çekim yapılıyor. Aman Allah'ım, durun, dikkat edin. Işıl sen çok alasın. Ay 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 ay.
Evet, buyurun Hülya Hanım.
Evet, şimdi iki bezeyi ayırdım.
Ay.
Fincan böreğimin hamurunu. Birini yine nemli bez üzerinde bekletiyorum. Diğerini de açıyorum. Şimdi önce bir merdane ile, çok ince de açılmayacağı için bunu hepiniz deneyebilirsiniz evde rahatlıkla.
Doruk, el salla bakalım. Bana salla bana. Buraya dön.
Nasıl oluyor jipin üstünden çekim yapmak? Ha?
Güzel.
Güzel oluyor mu?
Biraz da sen çek.
Altına gelecekmiş gibi göz kararıyla yapmış olduğumuz. Anneanne, niye bunun adı fincan böreği diye ben sorardım. Fış fış kayıkçı. Hı.
Ee, evet, fincanda kesildiği için anneannem öyle derdi.
Börek ismini bundan mı alıyor?
Daha çok bu tepsisinde, tepsi fincan böreğinde çok değişik oluyor. Fincan böreklerimiz kızartmaya hazır. İlk önce piş, açmış olduğumuz yufkayı şimdi ocakta yağım ısıtıyor. Isınıyordu. Kızartmaya geçiyoruz. Yağımız ısınıp ısınmadığını şöyle bakıyoruz. Daha bu yağ ısınmamış. Bekleyelim birazcık daha. Birazcık daha yağımızı ısıtalım. Ondan sonra börekleri.
Yani ısınsa ne oluyor?
Isınırsa yağ emmez. Yani bu şeyde kızgın yağ atmamız lazım börekleri yağ emmemesi için. Onun için. Şimdi yağımız kızmıştır. Fincan böreklerimizi kızartmaya atıyoruz.
Su boyunda yalgız akkuş, kayrılgan kanatları.
Yiyelim. Afiyet olsun.
Kayıra ol ayrılık azapları. Ayrılma kız, ayrılma kız, bulsa da sebepleri. Kanatlarını kayıra ol ayrılık segatleri.